Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler kanalına inşallah tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda bir sure tanıyorum konusunda arkadaşlar İhlas suresini ve anlamını hep beraber inşallah öğreneceğiz. Ve burada Rabbimiz bize ne söylemiş, bize neler anlatmış, bunları da hep beraber inşallah anlamaya çalışacağız. İhlas suresi arkadaşlar Mekke döneminde inmiş olup Kur'an-ı Kerim'in 112. suresidir ve kısa surelerden bir tanesidir. Ve toplam 4 tane ayetten meydana gelmektedir arkadaşlar. Surenin bütününde, yani bütün olarak içerisinde Rabbimizin bir ve tek olduğundan, eşinin ve benzeri olmadığından bahsedilir. Ve yine hiçbir şeye Rabbimizin muhtaç olmamasından ve onun ne doğmuş ne de doğrulmamış olduğundan belirtilir, bahsedilir. Ve bu sıfatlara inanmak da Allah'ın tevhid inancının bir gereğidir. Yani Allah'ın tek olduğunun bir gereğidir arkadaşlar. Yani aslında bu sure bize Allah'ın tek olduğunu, bir olduğunu bize anlatan bir sure arkadaşlar. Yani doğal olarak tevhid ilkesini bu surede biz kısa ve özlü bir şekilde inşallah görmüş oluyoruz. İhlas mana olarak samimi olmak, dine içtenlikle bağlanmak, inanç ve ibadetlerinde yalnızca Allah'ın rızasını gözetmek ve her türlü batıl ve yanlıştan uzak durmak demektir arkadaşlar. İnşallah bizler ihlas ve samimi bir insan olmaya çalışıyoruzdur ki zaten öyleyiz eminim ki. Yani ibadetlerimize sadece Rabbimizin rızasını gözeterek bunları yapıyoruzdur. Yani Rabbim bizi işte sevsin, inşallah rızasını onu kazanalım şeklinde o niyetle ibadetlerimizi inşallah gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yine Efendimiz bir hadisinde şöyle buyuruyor İhlas suresi için. Diyor ki varlığım elinde olan Allah'a yemin ederim ki bu sure Kur'an'ın üçte birine denktir diyor arkadaşlar. Yine o yüzden işte bazı rivayetlerde yani bu İhlas suresini 3 kere okumanın Kur'an'ı tamamıyla hatmetmek anlamına geldiğini ve İhlas suresinin Kur'an'ın özü olduğundan da arkadaşlar bahsedilir. O yüzden İhlas suresini okumak ve anlamını da irdelemek, anlamını özümsemek bizim için çok önemli. O yüzden buna dikkat edelim. İhlas suresini arkadaşlar namazlarımıza okuruz. Kısa süre olduğu için namazlar çok çok okunan bir suredir. Yine kabir ziyaretlerimizde, hatim dualarımızda, cenazelerde, işte zor ve sıkıntı zamanlarda her zaman okuduğumuz bir suredir. Ki eminim şu anda bunu hepiniz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler varsa da inşallah bu video sonrasında bunu da öğrenmiş olacak arkadaşlar. Şimdi ben önce isterseniz İhlas suresini bir kere normal halde okuyayım. Ondan sonra arkadaşlar anlamı da geçer ve anlamında bize Rabbim ne söylemiş onu da anlamaya çalışırız. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahul azim. Evet, İhlas Suresinin arkadaşlar okunuşu bu şekilde. İhlas Suresini bilmeyen arkadaşlarımız varsa kanalımızda arkadaşlar İhlas Suresinin parça parça metoduyla ezberleme videomuz vardır. İnşallah oraya da giderek İhlas Suresini Arapça okunuşunda öğrenmiş olursunuz. Gelelim İhlas Suresinin anlamı nedir? Rabbimiz bu surede bize ne demek istiyor, ne söylemek istiyor? İnşallah bunu da hep beraber arkadaşlar öğrenelim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki o Allah birdir. Eşi benzeri olmayan tek varlıktır. Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır ama o hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. Evet, İhlas Suresinin anlamı bu şekilde arkadaşlar. İhlas Suresinin anlamı önemli olduğu için ben anlamını inşallah bir kere daha okuyacağım. Siz de benimle beraber inşallah tekrar edersiniz. Anlamını da inşallah ezberlemiş olacaksınız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki o Allah birdir. Eşi benzeri olmayan tek varlıktır. Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. Evet, sadakallahu lazım. Evet değerli arkadaşlar. İnşallah bu videomuzda da İhlas Suresinin öneminden, anlamından ve Arapça okunuşundan bahsettik. Eğer ki İhlas Suresinin anlamını tam olarak hala ezberlememişsiniz arkadaşlar, İnşallah videoyu tekrar seyrederek o kısımlarına bakarak İhlas Suresinin anlamını da kolay bir şekilde ezberleyebilirsiniz. Arapçasını tam olarak bilmeyen varsa dediğim gibi bizim kanalımızda bunlar hakkında videolarımız var. Oradan bakarak da inşallah istifade edebilirsiniz. İnşallah bir sonraki videomda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.